Selam arkadaşlar, ben Yılmaz. Bugün sıfırdan Kurian serimize başlıyoruz. Sadece premium cepten, gerisi tamamen oyundan olacak şekilde karakterimizi sıfırdan kasıp dizmeye çalışacağız. Emek ağırlıklı, rehber tadında bir seri olacağına inanıyorum. İlk etapta hiç ölmeden 30.000 worm kesip Immortal'ı açmayı hedefliyorum. Oyuna girişimizi yaptık. Ex Premium, Peri ve Geni'mizi aldık. Ben bunları bir hızlıdan kırayım. Hemen geliyorum. Perimizi taktık. Hızlıca slotumuza gidelim. Arkadaşımızı açalım. Ve hızlıdan seri seri kasmaya başlayalım.
A few moments later.
1 hour later.
Arkadaşlar bir saatimizi doldurduk. Kayda girmek istedim. Yeniye durduruyorum. Kesilen mob sayımız şu an itibariyle 1119 olmuş. Daha yolumuz uzun. Devam ki.
3 hours later.
Mob sayımız 3750 lira dayandı. Ve bir adet MP Recovery bıçak. Bir adet de Priest Maul var. Serimiz tam gaz devam ediyor.
3,5 saatte 4000 mob kestik. Sabah iş olduğu için yatmak zorundayım. Yarın işten gelince devam etmeyi düşünüyorum. 3,5 saatte bir tane bıçak, 2 tane Priest Maul aldık. Başka herhangi bir drop'umuz yok. Yarın tekrardan görüşmek üzere.
One day later.
İkinci günden herkese merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hedefimiz 30.000 worm öldürmek. İyi seyirler diliyorum. Yaklaşık 4,5-5 saat falan oldu. Kesilen mob sayımız 9487. Arkadaş yeni kurduğu için ben yukarıya bandikotlara çıkıyorum.
5 minutes later.
Bir adet MP Recovery Dagger aldık. Mob sayımız 9713. 10.000'e adım adım. İyi seyirler. 7. saatimizde bir MP Recovery daha aldık. Şu anda kesilen mob sayımız 11.500. Az önce üzerim depoya bıraktığımda kayda girdiğimi sanıyordum ama girmemişim. Şimdi yaklaşık bir 9,5 saatlik yeniğimiz var. Bırakacağım. Sabaha kadar çalışsın, kessin. Yoksa bu böyle bitmeyecek. Ekspertimiz açıldı. Bunu da aktif edelim. Ve kaldığımız yerden devam edelim. İyi seyirler.
2 days later.
Üçüncü gün oldu beyler. Mob sayımız 22.855. Şimdi işe gidiyorum. Gelince devam edeceğim. Merhaba arkadaşlar. Gittik, çalıştık, geldik. Kesilen mob sayımız 22.855. Kaldığımız yerden devam ediyorum.
Evet arkadaşlar, 30.000 mobu kesmiş bulunuyoruz. Şimdi town atıp görevlere başlıyorum. Hızlandırılmış bir şekilde görevleri izleyeceksiniz. Hızlıca 35 level olup EMC'ye geçeceğim. İyi seyirler dilerim.
Evet arkadaşlar, Sıfırdan Kurian serimizin ilk bölümünün sonuna geldik. Sürçülisan ettiysek affola. Maceramız daha yeni başlıyor. Bu bölümde karakterimizi oluşturduk. Tam 30.000 Worm keserek Immortal'ı açtık. İlk görevlerimizi tamamladık. Eğer bu yolculuğun devamını kaçırmak istemiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Birlikte büyüyeceğiz, birlikte gelişeceğiz, birlikte savaşacağız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.